kırk kere söylüyorum, aynı şeyi yapıyorsun. Niye dikkat etmiyorsun? Niye bu ders zayıf? İletişim becerileri bu noktada devreye giriyor. Sevgili veliler, sevgili anne babalar. Çocuğunuzla bu şekilde bir iletişim kurarsanız çocuğunuzda direnç oluşur. Nasıl oluşur? Diyelim ki çocuğunuz dersten zayıf aldı. Çocuğum bir dahaki derse iyi çalış. Bu ne böyle demek yerine çocuğum gel birlikte bakalım. Hangi konu zayıf? Gel bunu birlikte bakalım, araştıralım. O çocuğunuzun hem annem ya da babam benimle ilgileniyor, önemsendiğini fark edip derslere daha iyi odaklanmasını sağlar. Hem de kendinizi sorgulamış olursunuz o noktada. Ben çocuğumla nasıl ilgilenmeliyim? Ben çocuğuma nasıl davranmalıyım? Çünkü şu anki mevcut davranışlarımla çocuğuma ulaşamıyorum. Şu anki mevcut davranışlarımla çocuğumun sorunları bir çözüme ulaşmıyor. Bu noktada iletişim becerileriyle ilgili bir profesyonelden destek alabilirsiniz.